Bugün Yiğit'in hesabını çaldık. Yiğit'in hesabıyla oynuyoruz. Herkes bir karakterle oynayacak. Dur. İlk olarak ben oynuyorum.
Arkadaşlar ben bugün troll yapacağım.
Piper'la mı oynayayım? Yok ya, Piper'la oynamayayım. Tera'yla. Yanımda misafir bir arkadaşım var, Şafak.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleyküm hello.
Selam.
Arkadaşlar ben Crow'da oynayacağım.
Aynen ben de.
En güzel oynayan kazansın bence.
Ben nasıl oynayayım ki Tera'yla?
Ben
Arkadaşlar Rüzgar'ın hesabı da var. Bayağı iyi. 12.000 kupa. Valla yazın artık. Değil mi?
Evet.
Aa arkadaşlar adam Nani seçmiş.
Lan niye tim oluyorsunuz? Supercell'e bildiririm vallahi.
Abi.
Supercell'e nasıl bildireceğim?
Abi.
Yardım ve destekten.
Abi.
Ha, tim oldu.
Abi.
Ha şurada G
Tamam, bunda da tim oldu. <gasps> Kaç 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 ana. Var ya, bu beni satacak. Var mısın?
Aa, öldürdüm mü?
Öldürdüm adamı. Bir kill aldım, bir kill.
Bir kill.
Abi.
En çok kill alan kazansın arkadaşlar.
Bu oyunu öldürmedim mi?
Hayır, bu oyu Nani öldürdü.
He. Bir kill aldım şimdi Şafak.
Arkadaşlar Yiğit'in öyle kupası gitti ki. Of, 75'e indi lan.
Yo, biz sadece ilk maçımızı yaptık. İlk maçı ben yaptım.
Ben Crow'la şimdi savaş topu oynayacağım. Arkadaşlar inşallah hareketli gol atarım.
Savaş topu yaptım. 3 kupa demedim. Duymasın.
Evet.
Crow. İlk defa Crow oynuyor. Yo, ilk defa oynuyor.
İlk defa.
Aynen, ilk defa oynuyor.
Arkadaşlar daha demin Leon oynadım. İşin bokunu çıkardım. Şimdi doğru düzgün oynayacağım. Aa öldüm.
Ames alır onu. Yiğit alır ya da.
Aa, uy. Nita sen reissin.
Duydun mu? Dedi. Hocam, hocam. Darkan Gerek nasıl bilsin lan? Darkan Gerek.
Ben Dardangel diyordum.
Bu adam gerçek bot diyor. Bir de kostüm
Abi.
Ya hak. Arkadaşlar ya hak diyoruz. Jesse'yi aldım.
Alamazsın.
Tara beni aldı.
Alamazsın, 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 alamazsın. Onu Tera'yı ama şimdi alırsın.
Ama Emz. Oo, Nita'nın ayısı aldı. Bibi bana bir ulti atıyordum arkadaşlar.
Hiç ulti atmadım ben gerçek maçta Crow'la.
Ben atmış.
Ben atayım.
Arkadaşlar ultim geliyor.
Havada uçtu.
Topu boşalttım.
Hadi.
Bari tareti patlatak.
Lan ben o Jesse sandım. Oğlum Jesse niye orada yatıyor?
Aa, benim niye canım bu kadar az?
Crow'un canı çünkü.
Aa, Bibi fena attı o bubblegum'ı.
Ben de vallahi öyle bir hareket yapmıştım ki hesaplaşmada. Ölmüştüm, adamların ikisini de öldürmüştüm.
Aa, arkadaşlar Jesse'nin tareti bana tek attı.
Evet atabilir.
Hayır, uzaktan tek attı. Benim canım da bindi.
He he beni vuruyordu.
Evet vallahi bin.
Adam fullemiştir Jesse'yi.
Jesse'si 4160 canı.
Dediği
Oo, vurdu ama gelmedi.
Bana böyle oluyor.
At lan of. Kokoş. <laughs>
Bence yenileceksin.
Aa, biz de yenildik.
Aa, Ayaz'da Ayaz'da.
Marvel fan.
Lan Yiğit maçı izler 400 kupanın üstünde kuruyor.
Arkadaşlar 6 eksi. Eksi 6 gitti. Oh.
Dur dur dur.
60 öldü, 60 öldü.
Hangi karakter? Hangi karakter?
Sonra ben Tara seçeceğim.
İstediğin karakteri seçebilirsin.
Şöyle.
Oo, son level bir karakter.
Aa, al bakayım. Yiğit bir de hiç kasmamış.
Tek kişilik mi?
İyi oynuyor lan bu.
Tek kişilik mi?
Bence. Hadi hadi yaparsın.
Arkadaşlar Rüzgar Power Play açtı.
Orada Shelly geliyor ha.
Ay bitirdim.
Ayaz bir hareket edemedin ya.
Ay, alsana lan, kimse yok. Ya bunu atıyor. Ay gözükmüyor.
Arkadaşlar Ayaz noob diyenler like atsın.
Şafak Dup diyenler ise dislike atsın. <laughs> 50 bin dislike.
Hayır. Arkadaşlar 50.000 like gelirse size 3 tane hesap vereceğiz.
Aynen.
Hepsi de 10.000 kupa ve üstü.
Aynen abi
Hayır. Bak benimki, seninki, Yiğit'inki.
Tamam.
Ay bak oyun hatası. Buradaki iskelete değilim. Bak buradan gittim.
Arkadaşlar şaka yaptım, ben Rüzgar'la kendiminkini vermem.
Verirsin verirsin. Verirsin ha.
Ya şaka şaka vereceğim.
Lan takım demek cömert adam.
Ver.
Adam. Bak sen bosun ya. Sen bana vur. <laughs>
Özür dilerim Rüzgar.
Böyle.
Arkadaşlar Rüzgar'ın koluna bir vurmuşum.
Oha kazandı lan. Bir tek Ayaz kazandı.
Oha. Hı. Üçüncü oldu.
Dur lan.
<laughs> Dur Rüzgar şey kaç?
Biz daha.
Bakak şuna.
Ne profil?
Profil değil.
Adını değiştirebiliyor musun?
Oha 3. Hayır 60'tır.
Yok 65.
Yüksek puan.
Dur lan böyle yapalım. Dur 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 bunu yapalım. <laughs> Yok yok bu iyi. Bu başka kötü bir şey var mı?
Hayır ya da şey seç.
Yok. Lan Leon değil. Ben yaparım. Ne olsun? Bu, dur, dur.
Şeli şeli olsun.
Jel olmasın.
Ulan.
<laughs> Arkadaşlar tipe bak.
<laughs> Yok.
Dur hayır o değil.
Yok yok, budur. Bu olsun.
Abi.
Arkadaşlar bu videoyu bitirelim. Ay.
Arkadaşlar videoyu bitirmeyeceğiz. Dur.
Yok yok bitir.
Şimdi Rüzgar'a ben karakter seçeceğim. Rüzgar gözlerini kapa.
Tamam kapadım. Yok gözlerini kapa tamam mı? Ben gözlerimi kapayım sen böyle yap. Sonra dur, ben dur deyince sayıyı söyleyeyim tamam mı?
Tamam 3.
Dur.
Ay çıktı.
Olduğu gibi değil mi? Tamam dur.
Hayır olmadı.
Dur. 6. Nita mı ya? O Nita'yla savaşta bunda ben kazanırım.
Abi yemin abi. Abi yemin ederim şafak
Ya he he ben de inandım.
Brock çıkmıştı.
Şaka şaka.
Brock çıkmıştı.
Oha arkadaşlar bizim takım Efsot
Ben niye Nita'nın 2 tane var aksesuar?
öyle oyunu hata diyorum. Oyun öyle koydu ya.
Ben ters maske mi izliyorum? <laughs> Hata diyor. Işık ışık ışık ışık.
Arkadaşlar ışık gitti diye ben birden şey olmaya başladım.
Işık ışık.
Ürkmeye. Şaka şaka oğlum ben hayvan mıyım ki? Evet Ayaz'ın yeni gülüşü. Ya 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 ya.
Dur dur sessiz olun, konsantre olamıyorum.
Sanki zil çalıyor da.
Sessiz olun, konsantre olamıyorum.
Evet Rüzgar konsantre olmuyor.
Olamıyor ama. Bu ne lan?
Bende Pandanita var lan. Daha Yiğit'te Pandanita bile yok. Ha ha ha.
Yiğit'te ama Bandita Shelly var.
Bende de var. Bende Haydut Gold var. Bende Red Dragon.
Ayaz'da da var Haydut Gold. Ayaz'da da var o.
Aa Fearless Mami gol attı.
Oha kazanıyorum lan ciddi ciddi.
Bak.
Onu.
Bak bana
Aa, aa.
Vur hadi vur hadi vur.
Aa.
Alıyor mu buraları?
Rüzgar aldı arkadaşlar.
Oluyor mu buraları duman duman firba firba. Acımadı tanımadı kura.
Alt böyle işaret yapmışlar.
Aa Malyon. Oha onların Leon full.
Aynen Max. Takım haline girmişlerdir. Ey, Leon'u doldu.
Salak bro.
<laughs> Salak.
Arkadaşlar Yiğit izlerse der ki kesin ben böyle işin.
Yiğit diyecek ki lan benim kupa en yüksek kupa bu lan. Nasıl düştü?
<laughs>
Arkadaş hesabı çaldı falan diyormuş. Yiğit arkadaş hesabı çalındı diye video atıyormuş. Giremiyorum hesabı. Yiğit girmez ki daha. Günde bir kere anca girer.
Aa, oha. Kiki Miki. Evet Rüzgar da kazandı.
Ha Dankan Yirex dedi ya. Ben diyorum neden bu diyor ya. Yiğit'in hesabında olduğunu zaten.
Evet sen yıldız oyuncusun.
Ben sana yapacağım. Oo.
67 level.
Lan yanlışlıkla bir şey diyemem. Oha.
80 geldi lan.
Yiğit bize teşekkür etmesi gerek. Yoksa düşürürüz hesabını.
Hayır. Sizin ben demesi gerek çünkü.
Dur dur. Yok yok.
Oha.
Kapat, kapat gözünü.
Dur dur, bu olmadı. Dur de.
Arkadaşlar Yiğit 10.500'den düşmüş.
Dur diyebilirsin.
Hadi.
Dur diyebilirsin.
Dur.
Kaç numara?
13.
1, 2, 3, 6, 9, 12. Oha!
Lan kafadan attım, ben Tara istiyordum.
Leon'u buldu lan.
Kaç? Tara nerede?
Yo, tanısı.
Ya 20'ymiş. Ama 20 ne lan?
Sana da yapacağız, sana da yapacağız. Sana da ben karıştırıyorum.
Haydi oynayalım.
Ben troll.
Oha, Gale geldi. Arkadaşlar Gale Max. Tüccar Gale bir de.
Oha!
Oha, rakibini.
Adam Brawl Pass'ı bitirmiş. Bir de adı Vaskopat'mış.
What? What the?
Bu ne?
Beyler size selamun aleyküm, yeni abimi yut.
Bunlar yeni. Ben bunu yeni.
Direkt öldürdüm. Hadi hadi.
Bak yeni. Ben bunun yenisini merak
Uy, ikisini tek bıçakla aldım arkadaşlar.
Ben bunun yenisini merak
O aksesuarı bile var adamın.
Oha, bu ne lan? Bunu buraya kim koydu?
Uçuyorum Gale.
Bir şey söyleyeceğim, onu oraya kim koydu?
Gale.
Yalın.
Arkadaşlar bakın taktiğe bak. Vihi. Oğlum beni nasıl gördü? Vi gene de gol attık. Biz kazandık arkadaşlar.
Ya, niye kaybetmiyorsun?
Lan adam kendini uçurdu.
Ben bunu kendim.
Oo, Gale Reis.
Tamam. Dur
Arkadaşlar gene kastık.
Yiğit'in bize teşekkür etmesi gerek ya.
Harbiden dur. Kaç olmuş? Yiğit kesin yükseldi.
<gasps> Kabul et. Dur kabul et, dur. Atalım. Aydı arkadaşı bir de. <gasps> Çık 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 lan.
Rahatsız etme ya.
Rahatsız etme, rahatsız etme.
Arkadaşlar Yiğit'in hesabı bizim.
Sen seslen. Arkadaşları kaçtı. Ana bu ne lan? ARZ Duro.
Ben neredeyim?
Noob Rüzü. Dur lan şunu silelim mi? Yavuz Selim'le alakalı. Ayaz. Ay, <gasps> oha. 118. Şimdi dur. Şimdi Ayaz'da Ayaz.
Dur. Şimdi Ayaz'a ben seçiyorum.
Dur dur Ayaz'ı ben yapayım, sen gözlerini kapat.
Ayaz gözlerini kapat.
Dur dediğinde duracağım, tamam mı?
Bakma.
Kaçıncı sayı? Ya 20 91 değil.
Ya ne 91'i 25'e kadar.
25'e kadar. 0 6 3 6 Rosa'yı en sevdiği karakter.
O Rosa.
Dur bakayım. Ayaz'ın şeyi neymiş?
Profil Rosa.
Profil de Rosa. Burası'yı çok seviyor.
Ben var ya Tara'yı bayağı seviyorum abi. Tara çok güzel koyuyor.
Ben de Poco'yu seviyorum. Bilmiyorum.
Ben şeyi seviyorum, Rosa.
Rosa. Ben şeyi seviyorum Rosa. Seviyorum diyeceğine seviyor diyor ya.
Ne ya?
Aa direkt yenildiniz.
İyi. Şimdi kahramanlık.
Ayaz var ya, o yalnız yıldızı ne yaptı biliyor musun? Benim canım 12 idi, tamam mı? Ayaz ayaklarım öldü. Adamın canı fullü, tamam mı? Ayaz gitti. Primo yaptı. Uçamak yaptı.
Ya Rüzgar yürü git.
Vallahi yaptı, sonra ben ölmedim. Bir de altı yıldızım vardı.
Of. Bul Reis aldı Ayaz. Ayaz aldı.
Ay hadi bak.
Arkadaşlar Ayaz da aldı.
Ama gitti o kadar karakterin arasından Rusya'yı seçti. Lan
Ya he he sanki. Ah bu gidiyor.
Uy, aynı Ayaz abi öyle ya.
Hayır ben öyleyim.
Hadi lan.
Ayaz hiç gidemiyor.
Yiğit şu anda bize sövüyor. <laughs>
Arkadaşlar Yiğit Rüzgar'ın hesabına girmiştir, sövüyordur. O ne 8?
Bir de benim hesabıma bir giriyormuşuz 5000 kupaymış.
Senin hesabın bir de gitmiş çalmış hesabı. Var ama doğru söylüyorum.
Lan ikisi de ama yok lan, niye çalsın?
Evet evet. Oo, bu çok mal.
Hadi be.
Arkadaşlar bu bir atamadı gitti lan.
Bak ben oynayayım mı? Bak ben direkt ölmeden gol atarım bence.
Evet arkadaşlar Rüzgar Ayaz'ın elinden aldı.
Var mısınız? Ya üf, dur. Burası önemli.
Evet bu topu almadı. Evet tik kafayı gönderdi. Ya hak.
Ya hak. Ya hak.
Aa, oy, ölür ki. Ölür ki.
Yiğit gol attı.
O onlarda.
Yıldız oyuncu olsaydım iyiydi ya.
Bana ver şimdi bende.
Aa dur 100 100 bakalım ne Brawl Pass almış mı?
Brawl Pass almadı.
Yo aldı diyorum işte, geçmiş mi? Yok geçmesin ya. Yiğit 35'miş lan, Yiğit 35.
30 taşı, keşke 30 taşı olsaydı. Niye ne yaparsın ki? Oğlum lan 20 geliyor.
Dur ben neredeyim? Dur, ben de buradayım.
20 geliyor ya.
Ben
Arkadaşlar inanmayın, Rüzgar 51'de.
aynen.
Ver bende. Sen.
Ya dur dur ben döndürmeyi yapacağım. Dur. Dur. Tamam. Dur diyebilirsin istediğin zaman.
Dur.
Kaç numara?
24.
Ay dur. Bu değil. 24. Oha kro.
Lan! Arkadaşlar bana efsanevi geliyor.
Vurma lan.
Ayaz ne yapıyorsun? Arkadaşlar bana efso geliyor. Bunlara bir noob şeyler geliyor.
Lan vursana. Ayaz vurdu anne yanlışlıkla.
Arkadaşlar oyundan attı bizi.
Ayaz delirdi. Ayaz delirdi, o yüzden vurdu.
Evet.
Ya ben de ama hayır hiç. Ama ben de gitmeyeceğim o zaman ya.
Arkadaşlar Frank'i nereden çıktı?
Adam fake atıyor.
Bak bak bak.
Aa, arkadaşlar dondu. Kendisi oynuyor.
Ya ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar, Frank.
O Frank yıldız gücü var.
Hak. Dan dan dan.
Ben.
Oraya. Ben böyle kaldım. Birbirinin önüne. Oo, hemen öldüm.
Şurada oyunu kırması gerek.
Vay. Nandır dandır da. Arkadaşlar bu hesapta kupa düşmemizi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ben gidiyorum evime.
Niye bak?
Arkadaşlar dondu.
Dur dur bana da yapın tamam mı? Dur.
Tamam ver. 6 eksi gidiyor.
Şaka yaptım. Bir bana bir şey yapma.
400 kupa. Oha. 400 kupası kaldı.
Dur şunu düzgün tut. Tamam.
Dur. Aa lan çıktı. Hayır olmadı, daha yapamadım.
Tamam. 18.
Ay.
Nasıl? Dur ben.
Hayır Rosa değil lan, ben saymayı unuttum.
3, 6,
3, 6,
9, 12.
9, 12, 15.
Penny çıktı.
Penny.
Oo.
Ama Penny de iyi lan.
Kendi kalamayacağım.
Sen de, sana da olacak lan.
Arkadaşlar 35'te 20 taş gelin.
Dur şimdi.
20 taşa Yiğit'e kostüm alak bence.
Yiğit kostüm sevmez.
O zaman gidelim 45 taş bir şey alak.
Bence ne yapalım biliyor musun?
Büyük kutu açalım.
Ben de onu diyecektim.
Bence
Taktiği arkadaşlar ben Sprout taktiği biliyorum. Allah çarpsın oldu. Benim Spike diye bir kendi hesabımda.
Niye?
Sprout'u sevmiyorum ama olsun gene de benim şey hesabıma çıkarayım dedim. Neden? Çünkü Spike hesabımda şey yok. Hiç güzel karakter yok. Sadece B var.
Uy.
B full galiba.
ezik bulduk, ezik bulduk, geçiyorum.
Yeah.
Bak ben Penny ile iyi oynarım ha.
Selamünaleyküm lambotlar. Aleyküm ve selam.
Ne diyor şimdi?
Ne diyor?
Allah Allah, gidiyorum gündüz gece.
13. Bakalım gol olacak mı? Oo, vurdu vurdu.
Evet arkadaşlar, Penny Tareti
Aşağı aşağı aşağı.
Bir de Penny.
Mortis'in kafasına bomba gönderdi.
Aynen.
Mortis hayatını kaybetti.
Çılgın taret. Mortis kafaya bomba.
Hayır.
Kafalara dikkat.
Evet.
Kafalara dikkat edelim lütfen.
Tik'in kafasına bomba düştü. Tik hayatına osuruyla veda etti. Ha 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 ha. Rüzgar konsantre kontak ha söyleyememiştim.
Yani Konstantin. Konstantin.
Ha, Konstantin ya. Evet. Aa. Evet. Darden Angel Penny ile tek atış.
Oy!
Neydi lan? Tik'i öldürdü. Bu bir cinayet. Biçim cinayet.
Kafayı atıyor. Mortis'in
Ki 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 ki. Arkadaşlar bugün bu hem komedi videosu hem de şey neydi? Hem de normal anlatıyoruz falan.
hesap çalma videosu.
Bugün bir dostumuzun hesabını çalmamak mı?
Arkadaşlar, arkadaşlar.